Kardeşin eve yalnız dönmeyecek yani, merak etme. Ver bakalım Metin'i. Gel bakalım. Hop. Bu tatlı şeye de bundan sonra Feride ablasıyla biz bakacağız.
Teşekkür ederim hocam.
Hadi bakalım okula.
Bye bye.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ayol bu ne böyle 5 dakikada Beşiktaş? Ne olduğumuzu anlamadan çıktık. Ne olacak şimdi avukat bey? Bu çocuk hemen parayı alabilecek mi?
İlk duruşma bu. Daha önümüzde uzun bir süreç var. Bu işler epey zaman alıyor. Hazırlıklı olun.
Ne kadar sürerse sürsün. Ben beklerim.
Sen beklersin de tefeci bekler mi acaba? Allah'ın safı ya. Allah muhafaza başına bir şey gelmesin de.
Ya Feride Hanım'la Toprak Hoca ne şahane insanlar. Onlar olmasa biz ne yapardık acaba?
Vallahi kızlar ya. Nasıl ödeyeceğiz haklarını?
Bunun bizim bahçemizde ne işi var ya?
Allah Allah. Lan babanın bahçesi mi oğlum? Defol git işine bak hadi.
Bırak Aleyna, kovulduğu yere gelmiş. Yüzsüz işte.
Defneciğim, bu zamana kadar bütün görevlerimi Meral'e bırakmıştım. Bak kaşınma, sana çok pis dalarım.
Aleyna ben de canısı, hadi dalalım.
Gebertirim kızım seni.
Ya gitme, ben sana bir şey demedim.
Ama Songül'e dediğin hiçbir şey fark etmez.
Sana ne, ister gelirim ister gelmem. Sizin bahçeniz mi? Niye sataşıyorsunuz? Sen niye sataşıyorsunuz?
Ya Defne dövecek bunlar beni. Ya. Defne.
Gel Aleyna. Kavga edip klasımızı düşürmeyelim. Aklınca bizi kışkırtıp ceza aldırmaya çalışıyorlar.
Lan geri zekalı. İlk sataşan sizdiniz.
Geri zekalılar.
<laughs> Yalnız kızlar, ben bu salaklarla kavga etmeyi bile özlemişim be.
Senin eline ne oldu?
Şey ya, ütü yaparken yaptım, önemli bir şey değil.
Ne olmuş? Ama şişmiş Songül.
Merhem falan sürdün mü? Bak su toplar.
Yok canım, önemli bir şey yok. Geçer şimdi.
Songül bir bakayım.
Kanka bu ne böyle taş gibi olmuş. Hadi hastaneye gidiyoruz.
Ya dur Kader. Taş maş yok, geçer o. Önemli bir şey değil canım benim.
Ne bir bakacağım.
Ya Meral bıraksana.
Bakacağım ya, bir dur bakacağım.
Bir şey yok canım benim. Bırakır mısın? Ya bırak kızım ya, bırak bırak. Ne yapıyorsun ya?
Oha! Tek taş mı o? Ne? Ne?
Ya ne? Güney almış. Çok parladığı için utancıma bant yapıştırdım üstüne. Utandım işte. Ay Songül ya.
Kızım ne utanması ya? Ay ben olsam hiç utanmazdım. Millet duyduk duymadık demeyin. Songül'ün tek taşı var, Güney almış.
Ya ne yapıyorsun? Ya dur. Sus ya. Sus, ne yapıyorsun? Rezil ediyorsun beni.
Nasıl ya? Güney tek taş mı almış?
Kızım sahtedir o ya. Bu salaklar ne anlar be pırlantadan? Böyle hemen parlak bir şey görünce pırlanta sanmışlardır.
Çok romantik.
Ya dur bakalım. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz be? Ya
Ay çok güzel ya.
kızlar yapmayın ya. Bırakın, bırakın kızlar. Utandırıyorsunuz beni.